Ah.
Açıyorum. Tam da bunu yaptık ki ben anlamadım ki. GeoGuessr'dan farkı ne bunun?
Vallahi o kadarını oynayarak çözeyim sana ben.
Tamam. Ne oluyor lan? Paris'teyiz abi.
Vay amına koyayım.
Almanya. Berlin olabilir. Aa, yani Almanya'da herhangi bir yer olabilir ama yer belirten bir şey göremiyorum. Hmm, Bilmem ne şıkkası. Abi. Abi şuradayız. Yakın. Yakın. Spandau'da değilmişiz. Tamam. O, yakın. Ya, ananın amı. Tanzschule Fritz. Almanya'dayız yine.
Neresi ama Almanya'nın neresi?
Aa, zorlayalım mı öyle? S V R yazıyor. To Brauerei Neumayer. Brauerei Neumayer. Lärmschutz var belirli saatler arasında. Spielothek var. Biraz güneyi andırıyor.
Burası Hannover.
Güneyi andırıyor.
Bak.
Yok değil. Lebensmittel, Nadere, Wallstraße. Biraz böyle Hannover değil de güney, güney e, tarafı gibi.
Ha, ne? <laughs>
Ah, güneyi tutturmuşum ama bir tık uzak olmuşum.
Neresiymiş?
Biraz daha şey böyle.
Hannover'e yakın mı?
Yok, Hannover kuzeyde, şurada.
<laughs>
Şuralarda olması lazım Hannover. Neredeyiz? Burası Portekiz. Portekiz'deyiz. Galiba. Değil mi?
Çok garip burası.
Konuşmalar doksanlar gibi. Prag mı?
İtalya gibi.
Hrad Castle. Hrad Kalesi nerede lan? Historisch bilmem ne yazıyor. İngilizce tabelalar olduğuna göre bura Prag ya. Bratislava. Annem mi?
Biraz daha Paris verirsen kendimi sikeceğim ya. Ha. Turistik bir yerdeyiz. Ee, burası şey işte. Yanan katedral değil mi? İtalya mı burası? Neyi çekiyorsunuz canım? Canım neyi çekiyorsunuz?
İtalya'yı andırıyor.
Milano mu chat bu? Ha?
Bılık bilir buraları bılık.
Milano. Chat bu tabi. Kuzeydeyiz abi, kuzey. Ananın amı. Chat siktin Brüksel'miş amına koyayım.
<laughs>
Brüksel. Abi bir nehrin üstünden geçiyoruz. Avrupa'da her yerde nehir var. Ablanın götünün yarı çapına baktığım zaman biraz Kuzeydoğu Avrupa kokusu alıyorum. Kuzeybatı, özür dilerim. Türk geçti bir tane. Türklerin bol olduğu bir yer. Ee, Berlin'de böyle su çok ama Hollanda'da olabilir. Ee, plakaları göremiyorum. Çok hızlı dönüyor kral. Berlin'in ortasında böyle bir nehir var. Ee, plakalar durdurabiliyor muyum?
Durmuyor abi.
Göremiyorum.
Türkiye gibi ama.
Yarrağımın başı Türkiye. Yok, bu Almanya plakası değil abi.
Aa polis ne? Polis yazıyor.
Polis nasıl yazıyordu?
Burası
Polis
Polizei mı?
Marsilya mı?
mi? Yok.
Marsilya mı burası?
Değil değil. Paris'e gider diyor. Paris'e ne gider oğlum? Oğlum Paris Highway var. Paris Highway'i var.
Paris'e gidiyorsa Fransa olabilir mi?
Al amına koyayım.
Of.
Lyon'muş abi.
Abi bu oyun bu kadar düşünerek oynanmıyor ya burada.
S-Bahn var.
Lobi kurayım gel birlikte oynayalım.
Burası Almanya. S-Bahn bir tek Berlin'de var. Berlin'deyiz. Yani bir tek Berlin'de yok da Berlin'dekinin şekli o.
Sokak ne güzelmiş ya.
Münih mi?
Vay amına koyayım.
Sokak çok güzel ya.
Lobi kurdum lobi abi.
Of.
Akademinen Kiryal Firialia Akademisi. E, tamam, bu Nordik bir yerdeyiz abi. Nordik bir yerdeyiz. Yani e, Danimarka falan da olabilir ama. Plakalara bakıyorum yandan geçerken. Pek anlayamıyorum.
İsviçre.
İsviçre değil. Burası İsveç, İsveç. İsveç, Hollanda, Norveç. Belki Finlandiya ama Finlandiya olduğunu hiç zannetmiyorum. Ee, bakayım.
Ale diyor ale. Ne demek?
Yo, hayır değil. Değil. Çek'teyiz abi.
Helsinki'ymiş ya. Finlandiya'ymış amına koyayım ya.
Gittim.
Niye de niye vazgeçtim ki düşüncemden?
Ters köşe.
Kastitö. Ee, Macaristan mı burası? Kastitö. Biraz Macarca bir kelime gibi.
Katedral gibi de bir şey var.
Vardır, her yerde vardır. Macaristan diyeceğim ya da yine Finlandiya olabilir. I feel like Macaristan ya. Allah.
Yapma.
Estonya çıktı onun.
Estonya çıktı.
AK Parti ilçe binası. Pek bir şey anlayamıyorum şu an.
Evet.
Bir yazı göreyim ya. Textures İngilizce. Hava hava da İngiltere'ye benziyor. Yapı da İngiltere'ye benziyor. Ama İskoçya da olabilir. Ne yazıyor? Abi çok kötü, çok bulanık. Ya gözlerimi kısmaktan başım ağrıdı.
Olmaz. Öyle olmaz.
Aa, threshold, crowded. Burası U K ama İskoçya mı İngiltere mi bro? Belki de İrlanda. Ama yapı olarak
Abi kubbe var Konya amına koyayım.
abi Edinburgh'dayız ya. Shit, Ireland çıktı. Abi artık üstüme Paris atmayın, ananı sikeceğim.
Biz acaba Paris tarafına mı girdik? Öyle bir olayı vardı bu sanki.
Ya tam okuyordum ki atladı orayı ya.
Sağ üstten geri sarabiliyorsun galiba.
Harbi mi? Durdurma var mı?
Pause yoktur. Pause yoktur bence. Aa slow var.
Burası İzmir Alsancak.
E oldu olacak abi S S al. O S S'ten bak amına koyayım.
Okunmuyor ki.
Nece bu ya amına koyayım.
Fransa burası bence ya. Aynen öyle.
Evet, Monaco.
Monaco. Evet.
Bak bunu şey yaptık. iki x yaptık. Öyle çözmeye çalıştık abi hızlı hızlı.
Oha.
<laughs>
Almanya'dayız. Ya da İsviçre.
Bence ikisi de değil.
Kapalı çarşıya benziyor burası.
İngilizce konuşuyorlar.
Vodafone var.
Aa, Türkiye.
Ya sikeceğim İrlanda, İrlanda çıkıp duruyor ya.
Of! <laughs>
Ee, çift katlı kırmızı bas var. Turistik bir yer.
İngiltere.
Aa, yok İngiliz bası değil o. Burası abi tahminde bulunuyorum. Ananın amı Barcelona çıktı. Hızlı mı çözelim? Hızlı. Arena Business bilmem ne.
Hızlı hızlı, evet.
Bilmem ne. Ananın amı.
Ben içimden geri sayayım. Sesi duydun mu şey yap.
Ne anlayayım oğlum ben buradan?
Bir, bir yeri, bir yeri seçmek zorunda. He.
Yakın, yakın. Burası Macaristan mı ya?
Ananın amı Venedik çıktı.
Aha! Osram ampulleri burada yapılıyor arkadaşlar.
Osram ampuller nerede yapılıyor? Helvi'de bilmem ne. Avusturya amına koyayım. Münih'miş.
İyi iyi, yakın.
Zap Shop. İşte Casio. Ee,
Bak şu artı işareti.
oğlum bütün Avrupa'da aynı. Restorante diyor. Ama ristorante demiyor.
Ee, Oysho var.
Ristorante olurdu İtalya olsaydı.
Pan Amerika var.
Ne bileyim ben ne bu. Kafe ve tapas.
Aplauso var.
Aa, İspanya'dayız.
İtalya mı burası?
Ah yakında. Yakında Madrid'miş.
Ah ah ah.
Tapası görünce bastım İspanya'ya.
Ah mirim ah. Burası neresi?
Beleş klasik müzik var. Almanya'dayız. Yakındı Münih.
Yakın yakın. Güzel.
Beleş klasik müzik varsa Almanya.
Aha. Yağmur kapalı Londra burası net.
Polonya.
Burası.
Tabi. Ama arabalar nereden sürüyor?
Tamam. İşte.
Bir araba görsek.
Venedik mi acaba?
Yok, Venedik değil bu.
Londra gibi ya burası.
Yok oğlum, araba görsek bir araba görebilir miyiz? Hello.
İnsanlar soldan yürüyor. Belki buradan yakalayabilir miyiz?
Yok onu pek siklemezler ama hadi salladık.
Yakın.
Bruges in Bruges. Bar Brasserie.
Yakın. Taksis, taksis.
A dominu. Dominu.
Fransa.
Dominu.
Fransa.
Dominu. Contraire.
Fransa burası. Fransa.
Je, je le baje paja papa. Yakındı.
Ah.
Yakındı.
Yakın. Yürüyerek on dakika.
on dakikalık mesafe.
<clears throat>
Bilmem ne Jules.
Arabalar sağdan gidiyor.
C F nerede?
İngiltere değil, U K değil.
Yaya geçidi var.
Bar, kantine.
Mercedes taksisi var.
Plakalar Alman plaka değil.
Park işareti var.
İki Ruhe.
İtalya, İtalya.
İtalya.
Park önünüzü.
Al kardeşim. Lyon çıktı amına koyayım, Fransa.
Yakın, yakın.
Yakın.
Restaurant La Petite Mais.
Burası kesin İtalya.
Lopatumuz.
La Petite. La Petite.
Bence Fransa'da bir İtalyan restoranı.
Aşağı aşağı diye konuşuyorlar abi. Ama tabi Akdeniz kıyısındaymışız.
Ya İsviçre'ye yakın Fransa.
Akdeniz kıyısındaymışız.
Aa Konya bak, burası Konya abi. Yeşil. Yok Konya olamaz ya. Yo yo Konya'ya da benziyor.
Dur da bir duyayım ne diyor.
Adam ses kasıyor.
Ses kasıyorum kardeşim burada ya. Yakın, yakın Lüksemburg.
Yakın, yakın.
Biz Paris'e girmişiz ya bu arada.
Hepsi Fransızca konuşuyordu. Ben ne yapayım amına koyayım?
Ki.
Foot Locker var.
Burası da Fransa bu arada.
Evet biz Fransa'ya girmişiz.
Biz sadece Fransa'daki yerleri seçiyor olabiliriz.
Anlayamıyorum.
İspanyamsı.
Evet.
Monaco.
Monaco.
Yani diğer tur direkt dümdüz Fransa'ya tıklasan yine yakın çıkacağız yani öyle söyleyeyim.
Zegmüller. Zegmüller.
Aha! Burayı biliyoruz ya.
Aa, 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 burayı biliyoruz. Neydi?
Aha!
Münih, Münih.
Neydi?
Münih.
Münih, Münih.
Minik minik evet.
Aa, öyle sikerler gökten.
O.
Let's go lan amına.
Burayı da biliyoruz. Burayı da yaptıydık.
Lapladık burayı ya.
Nasıl ya? Kıyıda bir yer burası, kıyıda. Bak, location rental.
Aynen.
Rentamenta diyor. Rentamenta. Elnia patatiente. Kuaför yazmış.
Kuaföriye.
Kuaför, kuaför bu Fransızca yazılışı değil bu.
Kuaföriye. Kuaföriye.
Tamam, bu İspanya. Barcelona amına koyayım.
Of!
Ah
Of.
Vapurla on dakika
ah
Ha, nice.
arkadaşlar.
Monaco çıktı.
ah, vapurla Monaco'ya çıkacaktık ya.
<laughs>
Buraya geldiydik.
Aa evet. Nereydi bura?
Dayıyı hatırladım.
Ah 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 Nietzsche.
Amına koyayım. Ah ah ah. Ah. Buraya da geldiydik. Ah.
Tamam, hep aynı yerlere artık.
Anladım. Bulgaristan'a gitmişiz amına koyayım.
Aha.
Aha.
Budapeşte.
Warehouse diyor, team diyor, repair diyor. İngilizce çok var. Telefon şeysi var. Arabalar nereden gidiyor?
Londra.
Londra abi. Orada cab gördüm.
Underground var, Underground orada.
Cab gördüm, cab.
Londra Underground'ı var.
Cab gördüm. Cab gördüm.
London Underground var bro.
Cab gördüm. Su tutti i provati, patrapete, tatrabotto. E tre. Ah ah ah.
Of.
Yakın. Venice'ymiş.
Yakın yakın.
Yakın.
Venice'ymiş. Venice'yi bilemedik.
Ah aha geldik. Buraya daha önce geldik.
Burası Almanya'ya çok benziyor.
Buraya daha önce geldik.
Starbucks var.
Ee, burası Helsinki.
Helsinki aynı.
Ya ne denizi tıklamışsın yani.
Denizden yüzerek on dakika.
Yüz işte o kadar <laughs> gerizekalı. Aa...
Evet.
Ah!
Bravo.
Southampton'mış.
Avrasya Tüneli oraya.
Oradan kaz geç amcık, her aklımı sana mı vereyim?
Oreo var. Oreo.
Riga, Riga, Riga burası Estonya.
Estonya.
Estonya. Aferin lan.
Yerler buz tutmuş ya.
Aferin lan. Şöyle şurada bir yerde.
Nokta atışı yapabilecek mi ya acaba hiç?
Ya ne bileyim Riga'yı ben nereden bulayım amcık.
Of. Bir Estonya'ya gitsek ya.
Gerek yok.
Hadi gidelim. iki milyon insan amına koyayım. İlk gün yarısıyla tanışırsın zaten ha. Seni sürtük orospusu seni ha.
Sonra does anybody know Jahrein'a?
Ha? Ha? Sonra çıkarsın sokağa bağırsın. Does anybody know jahrein? Hello?
Ses pompa. Yarra yedik. Ses pompa. Yarra yedik. Ses pompa. Ses pompa.